Merhabalar, bu videomuzda uzun dönem ihaleye nasıl teklif vereceğiz onu işleyeceğiz. Sol tarafta teklif işlemleri menüsüne tıklıyoruz. Buradan uzun dönem ihaleleri seçiyoruz. Teklif açık olan ihaleleri bu ekranda görebiliriz. Yukarıdaki ara bölümünden filtreleyebiliriz. Burada seçenekleri görüyorsunuz. Teklif, teklifi açık Türkiye Yunanistan ihalesini seçelim örneğin. Burada detay kısmından ihale bilgilerini, varsa taslak ve imzalı tekliflerimizi görebiliriz. İhale şartnamesini indirebilir. E, ihale şartnamesindeki bilgilerimizi okuyabiliriz. Burada ihale bilgileri, e, zamanlama bilgileri, kapasite bilgileri ve kapasite grafiği ve diğer bilgileri görebiliriz. Evet. Daha sonra işlemler kısmından teklif ver seçeneğine tıklayıp tekliflerimizi verebiliriz. Ben örnek olması adına bir iki tane teklif vereceğim. on adet ile e, sınırlı olmak üzere tekliflerimizi verebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir blok teklif şeklinde de seçenek var. E, blok teklif diğer tekliflerden ayıran e, parçalanamaz bir yapıda olmasıdır. Yani teklif eğer işleme girecekse bir bütün olarak işleme girer ya da girmez başka türlü. Burada birkaç tane teklif verdikten sonra sağ taraftaki indir butonuna tıklayıp teklif dosyamızı indirip, tabii ben pratik olması için bu teklif dosyasını masa üzerine alacağım. Evet, ben teklif dosyasını imzalamak için imza programını kullanıyorum. Dosyamı programın üzerine sürüklüyorum. Piyasada çeşitli programlar var. Başka programlar da kullanılabilir. Evet, kartımın okunmasını bekliyorum. Evet, imzalama işlemi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi E Y P uzantılı bir dosya ürettim. E, mevcut tiketten farklı olarak yeni tikette E Y P formatında imzalamamız gerekiyor. Evet, burada uzun dönem teklif yükle bölümüne geliyorum. Dosyamı seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi teklifimi yükleyebildim. Evet, burada e, yüklemiş olduğum teklife tekrar bakmak istersem bakabilirim. İhaleden çekil seçeneğimiz de mevcut. E, bu butona tıklayarak ihaleden çekilmiş olacağım. E, evet, ana hatlarıyla teklif verme işlemlerini de görmüş olduk.